Arkadaşlar hala yoldayız. Benzinlikte durduk. McDonald's'a gireceğiz.
Babam sonra abla benden yok.
Ee, en nefret ettiğim koku benzin kokusu, şu an her an telefonun üstüne kusabilirim arkadaşlar. Benzin kokusundan nefret ediyorum. Sen Sediş?
Aynı ben de. Ben de çok kokuyor.
Allah Allah.
Onu
Benzin kokusunu bilenler bilir. Çok fena kokuyor.
Evet arkadaşlar.
Şöyle Lüksemburg'dayız şu an. Ee, Brüksel'e az kaldı. Bir saat, bir buçuk saat falan varırız.
Çok fena kokuyor.
Trafik olursa iki saate varırız.
Aa!
Şurada da McDonald's var arkadaşlar.
Evet, çok kötü koktu.
McDonald's'a gireceğiz. Oradan ağzımıza bir şeyler girsin.
Bir koksana.
Şimdi McDonald's'a gireceğiz. Buradan pasaport falan soracaklar.
Aa, piti piti kay.
Buranın içinde sadece McDonald's yok. Bir sürü yer var. Starbucks var, kahve var. Bir sürü şey var. Yiyecek yeri de var. Normal dükkan da var içinde. Biz McDonald's'tan alacağız. Şurası arkadaşlar. Burada bir sürü dükkan var. İçinde McDonald's var, Starbucks var, normal dükkan var, her şey var.
Evet.
Burası yani efsane yer.
Efsanevi deseydim var.
Evet, efsanevi kutu. Varınca Oktay'la video, varınca Oktay'la da video çekeceğiz.
Bok.
Arkadaşlar McDonald's'ta video çekemeyeceğim. Hadi görüşürüz.